Yeter. Bir daha bana Eylül'ü savunma Nurhan. Dinlemek istemiyorum. Ondan kaç, öbürüyle evlen. Sonra bunu sevmiyorum de vazgeç. Evini, kocanı bırak, berikine kaç. Bu ne be?
Ya tamam, kız duyacak.
Duyarsa duysun. Cümle alem duydu yaptıklarını. Kendi de duysun.
Tamam işte, yüreğine inecek bir şey olacak şimdi. Bağırıp durma şu evin içinde deli deli.
Keşke dün o hale düşeceğime kalbim durup ölseydim.
Ay Yaşar!
Öyle utandım, öyle yerin dibine girdim. Günahım kadar sevmediğim ablanın önünde rezil rüsva oldum. Hem de bu kaçıncı? Hele o zavallı oğlanın yüzü hiç aklımdan gitmiyor. Hala gözümün önünde. Öyle içim sızladı ki. O zavallı çocuk neden diye sordukça benim yüreğim sızladı. Ortada söz yok, nişan yok. Koray'la çocuğumuz olacak dedi. Apar topar evlendirdik. Sonra ben Yağız'ı seviyorum. Bu çocuk Yağız'dan dedi. Nikahlı kocasını bırakıp kaçtı. Döndük başa. Ben şimdi bu çocuğu da istemiyorum diyor. Böyle saçma sapan şey olur mu Nurhan? Sen söyle.
Tamam Yaşar'ım, tamam da. Bağırıp çağırmakla çözülecek mi yani? Ya bak kendine ediyorsun. Azıcık bir sakin ol.
Aklımı kaçıracağım be. Yeminle bir tanıdık görürüm korkusuyla sokağa çıkamıyorum. Başımızı eğmedik, o yerin dibine soktu.
Of baba. Bir bilsen neler yaşadığımı. Dilim varsa da söyleyebilsem. Bir bilsen bana nasıl kötülük ettiklerini. Hiç kızmazsın.
Çok yüz verdik biz bu kıza. Çok şımarttık. Ne istediğini şaşırdı. Al işte hepimizi rezil etti.
Deme öyle Yaşar'ım, deme öyle. Ya zamanla unutulup gidecek şeyler için harcama kızcağızı. Nasılsa hepsi geçecek.
Ne geçecek Nurhan, ne geçecek? Rezil olduk. Şu saatten sonra kapımızı çalan olur mu sence ha? Böyle kıza talip çıkar mı? Kocasını bırakıp gitti diyecekler. Kaçtığı çocuk istemeye geldi ama onu da terk etti diyecekler. Kendini bitirdi, haberi yok.
Ne yani? Her şey kocaya varmak mı? Allah Allah. Okur benim kızım. Okur, kendi hayatını kurar. Kimseye de hesap vermez.
Okur okur, bekle sen. Sınava kalmış birkaç ay. Daha iki satır açıp kitap okuduğunu gördün mü sen ha? Gönül işlerinden fırsat bulacak da üniversiteye hazırlanacak hanımefendi.
Yaz.
Hacer Hanım duyduysa dedikoduya gelmiştir. Rezil olduk herkese.
Ay amma yaptın Yaşar ha. Nereden duyacak canım Hacer Hanım? Aç hadi.
Gel Koray gel.
Müsait miydiniz Yaşar babam ha? Nurhan annem. Yaşar babam. Nurhan annem. Neler çektiğimi bir bilseniz. Şuraya gelene kadar yemin ederim akla karayı seçtim ben. Bir taraftan utanıyorum. Bir taraftan ağrıma gidiyor.
Yalancı pislik.
Adımız boynuzluya çıktı Yaşar babam mahallede. Yemin ederim dışarı çıkmaya korkuyorum ya. Birisi görüp de alay edecek diye. Evde oturayım diyorum. Eve sığamıyorum. O da olmuyor. Her yerde Eylül'ün eşyaları. Anılarımız. Yemin olsun size. Acımdan içim içime sığmıyor ya. Kusura bakmayın böyle dert yanar gibi oluyor ama ne yapayım?
Yok canım. Haklısın sonuçta.
Biz de üzüldük çocuğum.
Eylül yüreğime hançeri sapladı gitti anne. Ama ne yapalım? Sevdalıyız bir kere. Aşktan sevdadan kaçılmıyor ki. Hem sonuçta bu kız benim nikahlı karım. Helalim. Öyle değil mi? Duydum ki buraya gelmiş. Eğer sizin de rızanız olursa ben affedeyim diyorum bu kızı ha. Çağırayım konuşalım. Varsın evine dönsün. Sıfırdan başlayalım daha ne diyeyim. Gerekirse yaramıza tuz basarız Yaşar babam. Sineye çekeriz. Affederiz biz de böyle bir delikanlıyız. Kin tutmayız yani. Hem o Yağız denen zibidi girdi kızın aklına. Eylül'ün bir suçu yok ben biliyorum. Kızın zayıf anından faydalandı bu terbiyesiz. Ya bebeğini kaybetmiş kızı aldı kaçırdı bu adi herif ya.
Gelin hadi. Siz de hadi. Karım evine dönsün.
Olmaz oğlum, olmaz. Tamam, söylediklerinde sonuna kadar haklısın. Ama şunca olan şeyden sonra yakışık alır mı canım Eylül'ün sana geri dönmesi?
Anne. Bak geçmişe bir sünger çekeriz. İcabında evi değiştiririm. Başka şehre taşınırız ya. Benim tek bir isteğim var. Eylül yanımda olsun, o yeter bana.
Oğlum olur mu öyle şey? Ne sanıyorsun sen? Şunca olandan sonra o evlilik dikiş tutar mı? Uğraşma boşuna Koray.
Yaşar baba. Bak sen beni tanıyorsun. Bir şey desene.
Nuran'ın hakkı var. Zor artık.
Of. İyi tamam peki. O zaman izin verin de Eylül'e son bir kere konuşayım ha. Müsaade var mı? Ne de olsa nikahlı karım ya. Size söz veriyorum, incitecek tek kelime söylemeyeceğim ya. İnsan gibi konuşacağım.
Gelmesin, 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 gelmesin. Hayır, hayır. Gelmesin, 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 gelmesin.